Merhaba arkadaşlar, yeni bilgilendirmeyle karşınızdayım. Bugünkü konumuz arkadaşlar yedek subay, yedek astsubay kimler sınıflandırılır? Kimler yedek subay, yedek astsubay olarak TSK'da görev yapabilir? Bunu açıklayacağım. Daha önceki videolarımda var. Eğer sayfamdaki diğer videolarda incelerseniz bir sürü video olduğunu göreceksiniz. Sadece son attığım videolar yok arkadaşlar. Yeni soranlar oluyor işte abi şu konu hakkında bilgi verir misin, bu konu hakkında bilgi verir misin? Kanalımda zaten arkadaşlar şu an bütün videolar sabit. 50-60 tane videom var. Hepsi ayrı ayrı konularda. İşte maaştır, yedek subay, yedek astsubay, polislikle alakalı yedek subay nasıl seçilir, ne yapar, hangi görevleri nelerdir, yedek astsubay nedir, görevleri nelerdir, maaşlar kaçtır. Bu tarz bir sürü videom var. Kanalımda bunları bulabilirsiniz. Öncelikle yeni gelen, kanalıma yeni izleyen arkadaşlar için bu duyuruyu yapmak istedim. Gelelim yedek subay, yedek astsubay kimler sınıflandırılır? Öncelikle arkadaşlar yedek subaylığa başvurmak için lisans mezunu olmanız gerekiyor. Yedek subaylık lisans mezunu şart, mezuniyet şart, sistemde mezuniyetinizin gözükmesi şart. Diplomamı almış olabilirsiniz, almamış olabilirsiniz pardon. Ama sistemde diplomanız gözükmesi lazım. Diplomanızı elinize almanız önemli değil ama sistemde gözükmesi önemli. Yani diplomanızı almanız gerekiyor. Bir şekilde okuldan ilişkiniz kesilmesi lazım ki sistemde diplomanız gözüksün. Zaten gözüken arkadaşlarımız hemen seçenek çıkar. Yedek subay olmak ister misin? Daha sonra yedek astsubay olmak ister misin? Daha sonra da 6 ay uzatmak ister misin ve komando olmak ister misin seçenekleri var. Onları işaretleyebilirsiniz. Özellikle şu an Mayıs celbine başvuranlar için bu video onlar için de bir faydalı bir video olsun istedim. Şubat celbi ile alakalı daha sınıflandırmalar bekleniyor arkadaşlar. Yaklaşık 22 Ocak'a kadar sabredeceksiniz, bekleyeceksiniz ve artık kısmetinizde ne varsa o şekilde devam edeceksiniz beklemeye. Yedek subay sınıflandırılırken kriterler var arkadaşlar. Bu kriterler öncelikle bölümdür. Bölümünüze göre sizi TSK sınıflandırır. Nasıl sınıflandırılır? İşte o sene işte 1000 tane makine mühendisi alınacaksa 1000 tane alır. Geri kalanı almaz. 1001 tane almaz. Diğer bölümlere yönelir. Mesela 500 tane makine mühendisi alacaksa 500 tane alır. 501 tane almaz. TSK her sene personel temin, Türk Silahlı Kuvvetleri bunlar liste yaparlar. Zaten bunların hepsi yönetmelikte geçiyor arkadaşlar. Yönetmelikte var. Her sene bir liste hazırlanır diyor. Listeye göre arkadaşlar başvuranlar sınıflandırılır diyor. Bu zaten yönetmelikte geçen bir şey. O yüzden öncelikle ihtiyaç, sonra istek, daha sonra diğer kriterler. İşte yabancı dil, yaş, sağlık durumu, o gün günün şartları, işte o zaman komando lazım olur, fizikli adam lazım olur. Günün şartları dediği o arkadaşlar. Mesela işte yabancı dil ihtiyacı vardır TSK'da, yurt dışı ile alakalı bağlantılı işler döner. İşte bürokratik işler, işte Rusya ile Amerika ile sağla solla. Bu şekilde yabancı dil ihtiyacı olur. Günün şartları yabancı dilse yabancı dil ağırlıklı alım olur. Bunu söylemeye çalışıyorum. Yedek subaylığa başvurmak için öncelikle lisans mezunu olmanız gerekiyor. Daha sonra herhangi bir sağlık sıkıntınız da yoksa yapmanız gereken işlem bu kadar arkadaşlar. Yedeklikte Çok ince detaylı sağlık kontrolü yoktur yedek subaylıkta, yedek astsubaylıkta. Hemen gidiyorsunuz, muayene oluyorsunuz ve daha sonra hizmet tercihi yapıp işlemlerinizi bitiriyorsunuz. Artık beklemeye başlıyorsunuz. Yedek astsubay olmak için de ön lisans mezunu olmanız yeterli. Ön lisans mezunu olursanız arkadaşlar yedek astsubaylık seçeneği çıkar sadece. Yedek subay olamazsınız. Yedek astsubay seçeneğini işaretleyip işlemlerinize devam edebilirsiniz. O da aynı şekilde kriterleri var. Bölüm, işte başka şartlar, diğer şartlar zaten söylemiştik daha önceki videolarımda. Bu bölümlerdeki öncelikli alım bölümdür. Yani bölümün esaslıdır. Teknik bir bölüm olması önemlidir. Neden? Çünkü TSK teknik bir yerdir. Makinaların, ekipmanların, tesisatların olduğu bir yerdir. Her şey elektroniktir. İşte normal bir sistem, makine sistemi veya işte kazan dairesi olsun. İşte başka yönden bakalım. Tank, top olsun, bunların hepsinin bir elektronik sistemi vardır. O yüzden bunların kontrolünü yapacak adam lazım TSK'ya arkadaşlar. O yüzden en çok alım makine, elektrik, inşaat, gıda, sağlık bu tarz bölümlerden alım oluyor. Doktor, avukat, veteriner bunlar zaten çoğunlukla yedek subay olarak giderler. Bunları da söyleyelim. Kısmetinizde yoksa zaten çıkmıyor arkadaşlar. Bazı yorumlarda görüyorum. Arkadaşım diyor benden daha az puanı vardı ama o seçildi, ben seçilemedim. Kısmet arkadaşlar. Tabii ki de bu işte bir kriter var, kafaya göre almıyor TSK. Bir kriter var. Demek ki o arkadaş senden daha kriterli veya senin kriterlerinden biraz daha uygun kriterli diyeyim. O yüzden o seçilmiş. O yüzden dikkat edin arkadaşlar, başvuru yaparken işaretlemeniz gereken yerleri kaçırmayın. Ufak tefek hastalığınız varsa bunları belirtmenize gerek yok. Daha sonra sıkıntı çıkabilir. İşte yedeklikte dediğim gibi boy, kilo çok önemli değildir. Çok fazla aşırı boy kiloluğu ya da çok fazla boy uzunluğu falan yoksa sıkıntı yoktur. Sağlık taraması detaylı değildir. Hemen aile muayenesi yapar, aile hekimi yapar. Daha sonra da sınıflandırılırsınız arkadaşlar. Sınıflandırıldıktan sonra 2 ay temel eğitim var. Şu an 1-1,5 aya düşmüş. 2 ay temel eğitim var. 2 ay temel eğitimden sonra 10 ay kıtalarda göreviniz var. 10 ay boyunca maaşınız yatar. O 2 aylık öğrencilik kısmında da harçlık yatar. Yani herhangi bir ihtiyacınız varsa günlük karşılayabileceğiniz kadar size bir miktar para yatar. Bu miktarda 500-600 lira civarı bir şeydir. 2 ay boyunca toplam 1000 lira para alırsınız. Ama daha sonra yedek subaysanız 7000 liraya kadar, yedek astsubaysanız da 6000 liraya kadar maaşınız olur. Doğuda görev yaparsanız bunun maaşları daha çok artar arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Maaşlar her 6 ayda bir devlet memurlarına gelen zamla birlikte artar. Yani 12 ay görev yapacaksınız ya, iki kere zam artımına denk geliyorsunuz. Birincisi işte zaten vurur. İkincisi de en son alacağınız maaşla birlikte vurur. Bunu da söylemiş olalım. Videolarımı artık çok uzatmayı düşünmüyorum arkadaşlar. İzlenme süresini aştık.
Mecburdum biraz uzun videolar çekmeye. O yüzden izlenme süresini açtığım için artık kısa kısa bilgilendirmelerle sizin karşınıza çıkacağım. YouTube arkadaşlar sınır koyuyor. 10 dakika olsun diyor. Videolara reklam vermem için diyor. Senin videoların 10 dakika olması lazım diyor. O yüzden 10 dakikadan aşağı çekmemeye çalışıyoruz ki biraz YouTube'da reklamlarımız dönsün ya da işte videolarımıza reklam verebilsin diğer firmalar. O yüzden artık kusura bakmayın arkadaşlar. Videolar uzundur ama bilgilendiricidir. Bu videoları çekme amacım size kendi bildiklerimi ve tecrübelerimi yansıtmaktır. Bunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Yedek subay, yedek astsubay gidecek arkadaşlarımız Şubat için kanalımı inceleyebilirsiniz. Bütün videolar vardır. Askere giderken yanınızda ne alınması gerekiyor, ne götüreceksiniz, orada ne verilir. Bütün videolar kanalımda mevcut. O yönden sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum arkadaşlar. Şu an için sorulara cevap veremiyorum. Çok yoğun arkadaşlar. Derslerim de çok. Gerçekten bakamıyorum. Ne Instagram'a ne de YouTube'a. Zaten YouTube'da çok videolar, yorumlar var. O yüzden aşırı yorum çok olduğu için artık bakamaz hale geldik arkadaşlar. Gece yatarken artık bakacağım. Yine yorumlarınızı yazın. İnşallah cevap vermeye çalışacağım. Dediğim gibi çok fazla şu an bakamıyorum. Şu an hafta içi olduğu için acayip bir yoğunluk var. Hem derslerimle alakalı hem de YouTube'la alakalı. Yine de videolar atmaya çalışıyorum. Bilgilendirici videolar. Bazı arkadaşlarımız değişik değişik yorumlar yazıyorlar. Burada ben bilgilendirme kanalıyım. Bilgilendirmek için size bilgi veriyorum. Para da kazanmıyorum arkadaşlar. Şu an kazandığım para 10 kuruş 20 kuruş günlük. Bunu da söyleyeyim. Bakın 10 dakika oldu. 10 dakikadır bir yerde bir şey yapsam zaten 10 kuruş 20 kuruş kesin kazanırım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Burada amaç bilgi vermek. Ya zaten oyun kanalı değil. İzlenmem çok yok. Ne bileyim işte başka bir farklı yönden bir kanal, yemek kanalı değil, izlenmem çok yok. Bilgiyi almak istiyorsan al. Bilgi almak istemiyorsan alma kardeşim, ya da gereksiz boş yorum yapma. Burada beni takip eden 1800-1900 tane adam var. Bu adamlar beni takip etmesinin amacı bilgilenme amaçlı. Allah razı olsun, yorumlarda da desteklerinizi görüyorum. Söylediklerimin de çoğu şu ana kadar çıktı. İnşallah çıkmaya devam edecek. Şu an için beklenen muvazzaf astsubaylık alımları inşallah o da yeni yılla birlikte açılır. Dediğim gibi arkadaşlar, gereksiz yorumları gördüğünüz zaman siz de tepki gösterin ki adam gerçekten nankör olduğunu anlasın. Burada bilgilendirme yapıyoruz. İnsan gibi bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Ve bu kadar yoğunluğumun üzerine burada nankörlük yapmaya gerek yok. Hepinizden Allah razı olsun dinlediğiniz için. Arkadaşlar takip etmeyi devam edin. Takip etmeyi kesmeyin. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videolarıma like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Merak ettiğiniz bir şey varsa da yorumlar kısmına yazın. Şu an bakamadığımı söyledim ama bakınca mutlaka dönüş yapacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.